Gerçekten.
Ben gelinin adını altın harflerle yazdıracağım.
Teşekkür ediyorum.
Evet, bu nasıl biliyor musun?
Bu ya.
En
En lezzetli, hayır.
lezzetsiz yemeklerle yazdırabilirsin.
Hayır, en lezzetli.
Böyle bir şey olamaz. Yerin dibine soktu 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 tabağı çıkardı. Daha mücveri
Vallahi
Hayır.
birleştiremedi bile dedi.
yerin
Hayır.
Aldı.
dibine beni sokmadı, gelinini soktu.
Alıyor. Hayır.
O yüzden
Hayır.
Zeynep, o yorumlarla oynamayı gerçekten hak ettiğini mi
şu an umurumda değil sizin yorumlarınız.
Hayır, bir de herkese şey söylüyorsun ya.
zannediyorsun sen?
O aldığın puanlarla ne yapacaksın? O aldığın çeyreklerle rahat yatacak mısın diyorsun ya. Sen rahat yatacak mısın?
İyi de kötü yorum yapıp
Yapamadığın yemeklerle...
Bedavadan 5.
<laughs> Hayır.
iyi puan veren ben değilim. O yüzden benim içim gayet rahat.
Asla, asla
Bedavadan 5.
Çok güzel olmuş Zeynep'in tabağı.
rahat olmaması lazım.
Havadan 5
Gerçek güzel
Hayır
Zeynep'e.
olmuş.
Havadan 5.
kayınvalide sana ne oluyor da gelmişsin bana oynuyorsun? Niye bana oynuyorsun?
Arkadaşlar ben hiçbir şey söylemiyorum. Tadımı yapan kaynana, puanı veren kaynana.
Ay bana niye oynuyorsun?
Benim ne suçum var?
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor Zeynep.
Benim ne suçum var şu an?
Zeynep burada haklı.
Ben de eğer oradan yani diğerlerine puan dağıttı ya, bir aldıysam en lezzetlisini ben yapmışım.
Aynen öyle.
Olsun. Namımla bir aldım ama sen lezzetsiz yemeğinle 5 aldın.
Vallahi o yorumları kaynanamız gelini için yaptı.
Gerçekten.
Yani tadımı da yapan o. Benim hiçbir suçum yok. Vermeseydi o zaman.
Gelinlerim, ayağa kalkalım. Haftanın ikinci günü geride kaldı. Tekrar hatırlatıyorum. Biliyorsunuz Özlem ve Nurten Hanım bugün aramıza dahil oldular. Hoş geldiler, enerji kattınız. Ve böyle bir durumdan dolayı Salı, Çarşamba, Perşembe ve Cuma tam 4 günün puanları hesaplanacak ve 7 bilezik öyle sahibini bulacak. Bunu da küçük bir hatırlattım tekrardan. Ve şimdi haftanın ikinci gününde günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Zeynep.
Başka isim yok değil mi?
Şu an söyleyen yok.
Ya <laughs> biz alışmışık şakaya.
Bak gel. Çok istiyorsan kura çekelim.
Yok, hayır. Artık o kadar hani
Ay Zeynep böyle yapıyor.
Yemem. <laughs> Bekliyor. Yan gözle.
Bravo size.
Yok değil mi?
Hayır.
Bana niye söylüyorsun ya?
Başka yok. Yok.
Ben sana verdim. Bana niye söylüyorsun?
Evet.
Bak arka taraf karıştı.
Arka taraf karıştı.
Evet.
Yasemin Hanım o.
Daha durun, Cuma'ya kadar neler olacak?
Hayır bana dönmüş söylüyor bir de. Yazık sana be Hatice.
Erkenden sevinmeyin bence.
Ne oldu?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne oldu benden? Kalkın kızlar.
Verdiğiniz puanlar için.
Sen kötü tabaklarınla alıyorsun o çeyreği, fazla konuşmana gerek yok.
Alıyor muyum? Alıyorum. Yapacak bir şey yok.
Bugünün puan durumu şöyle. Zeynep 19 puan, Hatice 15 puan, Rabia 12 puan, Özlem 10 puan. Gelin gelin.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta.
Hoppa gel, gel sen gel, bırak onları. Gel.
Gelinim mutfakta, üstüne yok lezzeti bulmakta. Masayı donatıp kurmakta, sanat eseri gibi sunmakta. Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, gelinim mutfakta.